Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz ve arkadaşlar bugün Unkilled'ın yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar bu oyun çekmek istiyordum. Bu oyunu çekmek istiyordum. Ama arkadaşlar oyundaki bazı nedenlerden dolayı çekemedim. Ve bugün Unkilled'ın yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Umarım arkadaşlar hoşunuza gider. Değişik bir seri, değişik bir serüven sizleri bekliyor. Hemen şöyle karakterlerimize bakalım. Kurtulan karakterimiz varmış. Ateşte silah eğitmeni, silah koleksiyonu yanmaya olan düşkünlüğü zombi silahı altındaki dünyada çok işe yarıyor diyormuş. Sam.
Payback time.
Bilgisayar korsanı ve kurt sürüsünün en etkili kafa avcısı. Ha. Hemen arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hikaye modunda oynayacağız arkadaşlar. Evet, ilk bölümü ben video dışı yaptım arkadaşlar. Hemen ikinci bölümümüze geçelim. Hemen tamamla diyelim. Daha doğrusu oyna diyelim. Pekala asker, dinle bakalım. Amerika'nın her yerini zombiler istila etti. Bu arada bu oyun arkadaşlar zombi oyunu. Ben böyle oyunları çekmezdim normalde ama çekmek istedim. Bu saldırının tam menzilini bulmaya çalışıyoruz. Sen en iyilerimizden birisin, bu nedenle senin silahının merkezine gönderiyorum. Başlat diyelim. Evet, Unkilled hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Ben şuraya atlayıp geliyorum. Evet. Evet, şimdilik şöyle bir gidelim. Nerede bu? Tamam. Evet, çok güzel. Kurtulanı tamam. Güzel. Tamam, ilk adamımızı kurtardık. Oo, füze attım. Oha. Tamam, o da güzel. Helikopteri ilerle diyor.
Welcome to hell.
Of. <laughs> Aa, kafasını kopardım. Neyse.
Durun lan. Zombiler. Buranın tek hakimi benim lan.
Incoming.
Açılın. Aç yolu. Aç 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 aç.
Nice to slice you.
Tamam, o da gitti. Evet. Oha, boss geldi la. <laughs> Boss aldı getiriyor. <laughs> Boss aldı getiriyor. Anacığım. Şimdi acilen. Tamam. Hadi bakalım. Oyun bu arada hikayeli arkadaşlar. Hikayeli oyunları ben dediğim gibi seviyorum. Ve evet, ilk bölümümüzü başarıyla gerçekleştirdik. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, başarıyla oyunumuzu gerçekleştirdik ve rütbe 2 yükselmişiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bir kağıt kart açılacakmış. Çoklu roketler. Güzel. Tamam. Bu arkadaşlar hemen şurayı göstereyim. Baya bölüm var. Yani baya bölüm var. Silahlardan da böyle bir sürü silahlar var arkadaşlar. Gerçekten oyun gerçekten güzel. Harlem'miş ilk bölüm. Yukarı doğu yakası varmış. Bu arada karakterler de var arkadaşlar. Karakterlerin şeyleri de var, becerileri de var. Onları da açacağız. Biz 3. bölümle devam edelim. Bakalım 3. bölümde neler var. İlk bölümü dediğim gibi ilk bölümü ben video dışı hallettim arkadaşlar. İkinci bölümü sizlerle birlikte ve 3. bölümü sizlerle birlikte yapmak istedim. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Kaza alanı şu tarafta, bu yol açık, hedef olmaktan daha iyi olmalı diyor. Tamam. Silahı değiştirmek için dokun. Oha. Bıçakla vurdum la. Oha. Geberin. Oha. Tamam. O da gitti. Hemen canımızı dolduralım. Kahraman tarifisi. Tamam. Güzel abi.
Ben bir şey yapmıyorum. Hedef çok uzakmış. Kaybol. Oha, benim adam hiçbir şey yapmıyor ha.
Oh yeah.
Hedef çok uzakmış. Hop, sen de git. Kardeşim. Tamam, etkileyici, güzel, gelmeye devam ediyorlar. Adrenalin zamanı yavaşlatır, hasarı arttırır. Tamam. O da gitti. Tamam.
Welcome to hell.
Burayı istila edemezsiniz kardeşlerim benim. Oha. La oğlum ölsenize. Hayır. Tamam, o da gitti.
Bitch.
Aslında füzeyi kullanırdım da arkadaşlar, şimdi füzeyi istemiyorum. Güzel. O da gitti. Hoş geldin birader. Tamam. Evet, bu da başarılı. Evet, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya bir atlayalım. Evet arkadaşlar, dördüncü bölümü daha sonra yapacağım. Yani dördüncü bölüm video dışı bir sonraki bölümde olacak arkadaşlar. M240. Oo, güzel. Tamam, devam et. Aç sandığı.
Oh yeah.
300 para, koşucu. Tamam. Hadi abi. Heh. Tamam, güzel. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar 450 bölüm var. Gerçekten 450'nin şu andaki yarısını halledebildim. BK birimi, işbirliğine dayalı çoklu oyuncu ve çoklu oyuncu düellosu varmış. Hikayeden devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.